Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde SQL Server'da script alma ve bu script'i çalıştırma işlemini anlatacağız. Bu işlem için MVC stok takip dosyamızı kullanacağız. Sağ tıklıyorum. Task'in altında Generate Script seçeneğine tıklıyoruz. İleri. Alttaki seçeneği seçiyoruz ve bütün tablolarımızı işaretliyoruz. Next diyorum. Dosyayı başka bir yere kaydedeceğiz. Masaüstü. Deneme diyorum adına. Tamam. Bir de arkadaşlar burada bir seçeneğimiz daha var. Evet, kayıtlar sadece şema olarak, yani sadece tablo olarak mı scriptimiz oluşsun? Ya da sadece bilgiler mi? Hem bilgi hem şema hem tablo şeklinde mi? Hem tablo hem bilgi diyorum. OK diyorum. Next. Tekrar next. Evet, işlem başladı şu anda. Evet arkadaşlar, işlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. Evet, bu dosyayı arkadaşlar başka bir bilgisayara taşımak için kullandığımız bir yöntemdir bu script alma. Finish dedim. Evet, deneme dosyamız burada. Üzerine çift tıklıyorum. Evet, SQL Server'a aktarıldı. Bir bakıyorum şöyle, tablolarımız tamam. Kayıtlar da arkadaşlar eklenmiş. Tamam, bu şekilde. Şimdi en üste çıkıyorum. Ve şuraya, şurası 3 olsun. Yeni bir tane database oluşturalım. Evet. Stok takip 3. Tamam. OK diyorum. Evet, şimdi bu geriye sadece bu script'i çalıştırmak kalıyor. Aynı isimde bir veri tabanı dosyası oluşturdum. Burada arkadaşlar şu anda tabii içinde hiçbir şey yok. Şimdi şu sorguyu çalıştırdığım zaman tablolar ve bilgiler eklenmiş olacak.
Evet, çalıştırıyorum. Tamam, başarılı bir şekilde gerçekleşti. Tablolar daha doğrusu oluşmadı. Bir execute yapalım. Tamam, şimdi olması lazım. Tamam, şu anda. Evet, tablolarımız oluşmuş durumda. Bir tanesini açıp bakalım. Ondan sonra dersi de videoyu da burada bitirelim. Örneğin ürünleri açalım. Ürünler bakalım. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.